Bir adım ileriye gitmesin.
AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, tüm dünyada ve ülkemizde bereketin artması, huzur ve barışın tesisi, dayanışma ruhunun güçlenmesi için vesile olsun dilekleriyle başladığı mesajında tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik etti.
Bugüne kadar
Saygılı mesajında şu ifadeleri kullandı. Öyle bir inancın ve öyle kadim bir medeniyetin mensuplarıyız ki her yeni günü olduğu gibi mübarek bayramları da şükürle, sebatla yoğurmayı, birlik ve dayanışma ruhuyla yaşamayı biliyoruz. İbadetimizi yerine getirirken paylaşmanın erdemini de yeniden idrak ediyoruz bizler istersek. Her bayram müjdecidir. Her bayram ekilenin biçileceğinin, iyiliğin iyilikle mükafatlandırılacağının habercisidir. Allah korkusuyla kalben paylaşılan varlığın bereketi, gösterilen hoşgörünün, sevmenin, saymanın ve başarmanın güzelliğine erişilen günlerdir bayramlar. İnşallah milletçe yaşayacağımız nice bayramlarımız olacak. İnşallah her bayramdan çok daha güçlü bir maneviyat ve birlik olma duygusuyla çıkacağız.
alana çıkacağız.
Bayram tatili süresince alanda olmaya devam edeceklerini belirten AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, evini yurdunu kaybederek İzmir'e gelen depremzedeler başta olmak üzere şehit aileleri ve tüm vatandaşlarla bir araya geleceklerini söyledi.
Gitmesin diyenlere karşı.